Herkese merhaba. Yeniden şöyle bir yürüyüşe çıkalım. Geleneklerimizi bozmayalım. Umarım siz de öylesiniz. Siz de yine söyleyelim. Antrenman biliminin en önemli kurallarından, en önemli vecibelerinden bir tanesi yani non-stopluk, yani kesintisiz antrenmanlarınıza devam ediyorsunuzdur. Evet, bugünkü konuya geçelim. Fazla uzatmadan bugünkü konu Türkiye'nin son aylarda Türkiye yüzme sporunun gururu, yüzmenin yetiştirdiği en kabiliyetli, en yetenekli evladı Emre Sakçı'dan bahsedeceğim. Dünya rekorunu kırması için tabii uzaktan tavsiyelerde bulunacağım. Ne yapması gerektiğini anlatacağım. Tabii elimden geldiği kadar tecrübe paylaşacağım. Ve tabii ki bu duygularını yaşamış bir insan, bir antrenör olarak meslektaşıma tavsiyelerde bulunacağım. Tabii ki. Şimdi arkadaşlar, Emre Sakçı'nın birçok kişi bilmiyor. Emre Sakçı 50 metre kurbağalamada kısa kısa kulvar ne deniliyorsa yüzmede yarışında dünya rekoruna sadece 400'lük uzak mesafede kalmış durumda. Yani 400'lük, yani 4-10 demiyorum bakın, 400'lük. Bazı bilmeyenlere anlatayım ne demek 400'lük. Efsane John Naber 1976 olimpiyat şampiyonu. Tabii kurbağalama stilinde, Bruce stilinde değil de sırt üstünde genelde yarışan usta. Şöyle demişti bir yarışta, aynı böyle Sakçı kadar 3-4 yüzlük kaçırmıştı dünya rekoru. Şöyle demişti.
Günaydın.
Günaydın. Şöyle demişti. Efendim demişti, sabah El tırnaklarımı kesmeseydim bugün dünya rekorunu sahibi ben olurdum diye hatırlıyorum. Yani belki de ufak tefek nüanslarda yanılıyorum. Yani dünya rekoru mu, şampiyon mu olurdu tam hatırlayamayacağım ama sonuçta 2, 3, 4 yüzlük ne kadar az bir mesafe yüzmede özellikle. Çünkü orada süratler daha düşük olduğu için 100 metreyle kıyaslamayın. 100 metrede metre saniyede adamlar 12-13 metre saniyede koşuyor. Yüzmede ise bu 5-6 yanılmıyorsam 7 de olabilir yani. Ama asla 2 mislisi 3 mislisi değil. Anlaşılan bunu anlamanız lazım. Şimdi burada arkadaşlar nedir dünya rekoru? Bir kere bunu söyleyeyim. Dünya rekoru bir ülküyü sevmektir arkadaşlar. Yani bir ülkünü, kendi ülkünü 7 düvela anlatman demektir. Dünya rekoru dünyanın en kabiliyetli evladı benim demektir. Dünya rekoru şu anda dünyada en iyi teknolojik olarak, kabiliyet olarak benim demektir. Dikkat edin, teknolojik olarak. Çünkü bu dünya rekoru özellikle performans sporlarında öyle sadece kabiliyetle, sadece yetenekle kırılmaz. Teknoloji de devreye girer. Antrenman teknolojisi olsun, her tür aklınıza ne gelmişse teknoloji de devreye girmektir. En iyi benim demektir. Dünya rekoru budur arkadaşlar. Dünya rekoru <clears throat> kırmak duygusunu en iyi bilenlerden benim. Yani <clears throat> şu dünya rekorunu kısacası bazı şeyleri anlatmak istiyorum. Oradan ibret alınacak birçok şey bulabilirsiniz umarım. Şimdi 2004 yılında biliyorsunuz Elvan BLGS ile Aladağ'da kamptayız. Hazırlanıyoruz artık. Son rütüşlerimizi yapıyoruz. Ben %100 eminim dünya rekoru geliyor diye. Sadece ne kadarla kıracağını, hatta onu da biliyordum. Çok kıracağını da biliyorum. Yani bir 10 saniye bir fark atacağını o zamanki Bo Young'ın dünya rekoruna 5000 metrede. Onu da biliyordum. Çünkü derecelerini, her şeyini görüyordum. İyi ama her zaman olduğu gibi, birçok kez olduğu gibi güreş milli takımla birlikteyiz kampta Aladağ'da. Güreşçiler orayı çok sever. Kendi evi gibi hisseder. Dolayısıyla onlarla kamptayız.
Kampta dediğim gibi güreşçilerin bir doktoru var. Azeri asıllı. Azeridir yani, Türktür doktoru. Doktor da değil yani, fizyoterapist mi desem ne desem. Şimdi o her sabah ve gün boyunca araştırmalar yapıyor, ölçümler yapıyor. İşte nabız ölçüyor, bilmem ne yapıyor. Bir sürü şeyleri var orada, aparaturası. Onu <laughs> Azerbaycanca söyledim. Ondan sonra <clears throat> bana dedi ki, Ertan dedi, sen dedi Elvan'ı yarın sabah 7'de getir. Çünkü 7'yi çeyrek geçe Hamza diyecektim de değil. Neyse, milli takımın, güreş milli takımının ayıp oldu. Şimdi hatırlayamadım ismini. O geçecek. Ondan sonra 7'ye çeyrek onun randevusu. Bir 15 dakikada hallederiz dedi. Tamam dedim, getirdim ben sabah. Uzatmadan anlatayım. Ondan sonra ölçtü, biçti. Ben tabii kahvaltıya indim. Sonra kahvaltıda beni yakaladı bu. Saat 8'e doğru. Yakaladı. Dedi ki ya dedi, sen dedi dünya rekorlarından bahsediyor. Dünya rekoru kıracak dedi ne bu sporcu. Dedim evet. Dedi unut dedi ya, çok yüksek çıktı nabzı. Ya 60 dedi dakikada, öyle bir nabızla. Yani sen hayal görüyorsun dedi yani. Ondan sonra ben baktım adama, dedim ki ya dedim bunun nabzı hep böyle. Yani tamam kabul ediyorum biraz yüksek ama önemli olan fazla çıkmaması. Yani yüksek olabilir ama fazla çıkmıyor. Yani yüklüyorsun yüklüyorsun fazla çıkmıyor. Yani işin sırrı bu zaten. Yok dedi, yok. Bu kural değişmez dedi. Sen dedi basına da her yere fazla bir iddialı konuşmalar yapma. Seni uyarıyorum dedi. Yani öyle bir durumu yok dedi yani. Mümkün değil dedi yani. Sen diyor bilime karşı mı geliyorsun? Ya dedim ben <laughs> bilime karşı gelmem. Ama bak göreceksin dünya rekoruyla geleceğim. Neyse. Ya ama taktı kafama şimdi. Adam taktı bunu yani, ben taktım. Ondan sonra başladım ben. O günden itibaren her sabah şak diye yapışıyordum boğazına. Ölçüyorum. Yine 60, 61, 62 orada dolaşıyor. Ya son gün artık Bergen'e gidiyoruz. Bergen'deyiz yani. Bergen'de o bir Amerikalı sprinter, siyahi bir sprinterle birlikte odada.
<clears throat> Aynı odada kalıyor. Ben sabah yine onu joka kaldıracağım ya. Geldi kapıya. Hemen tuttum elinden. Şak diye boğazına elimi. Gene ölçtüm. Gene yüksek. Ya hocam dedi, ne yapıyorsun? Ben şimdi ona da çaktırmıyorum. Yani burada mesaj vereyim. Ben ona çaktırmıyorum. Bir şey demiyorum. Senin nabzın yüksek. Yok, kesinlikle ona. Ha ben diyorum bir araştırma yapıyorum üniversitede. Ona öyle avutuyorum yani. Bir üniversite araştırma yapıyor. Ya hocam yeter bu araştırmalar dedi ya. Ne üniversitesi ya? Ondan sonra tamam tamam dedim. Daha fazla rahatsız etmeyeceğim seni. Sonra çıkıyoruz böyle jog atmaya. Orada bir park var otelin önünde. Bir bakıyoruz. Ya sabahın köründe kimse yok. Bir martılar var, bir biz varız. Sabahın köründe karşımızda bir bakıyoruz. Gene aynı kız, aynı sporcu. Yani çok tuhaf bir ismi vardı. Böyle bir çirkin bir kız. Çirkin, çirkin. Ama bu kadar da iyiydi de sporcu. 1500'cü. Adı Çonçan mı neydi öyle bir şey. Böyle bir Çin soyadı. Çonçan mı? Yani 1500'cü. Yani bir gördük onu, başladık gülmeye. Dedim ki ya bak gördün mü? Bu kız gene karşımıza dikildi. Şimdi aramızda bir şey vardı. Bu kızı hangi yarışta görürsek hep iyi koşarız. Yani durumumuz kötü de olsa o kızı gördük mü yarıştan önce Elvan iyi koşar yani. Böyle bir <laughs> yazılmayan şeyimiz vardı. Ondan sonra gülerek kıkır kıkır mıkır jokumuzu attık, şey ettik. Akşama da gereğini yaptık yani. Gereğini yaptık. Tabii ben iddialı konuşmalara devam ettim. İddialı konuşmalara devam ettim. Ama hiçbir zaman sporcunun yanında değil. Yani mesela Ünsal Savaş abimiz vardı. Kopenhag Hürriyet muhabiri. Bir tek o geldi. Yarıştan bir gün önce, yani Golden League'den bahsediyorum o zaman, Golden League'ti. Bergen'de. Stockholm'un stadı şeye almıştı. Yani çalışma vardı Stockholm stadında. Yani büyütülüyordu viraj kısımları. Ondan sonra bunun için Bergen'de yapıldı bu yarış. Da, Ünsal abiye o zaman dedim ki abi bak dedim, şu Bergen'in da yani bu tepesini görüyor musun? Görüyorum dedim. Peki orada en yukarıda ne var dedim. Dedi Norveç bayrağı var. Dedim bak yarın o Norveç bayrağı orada göremezsin dedim. Orada bir Türk bayrağı dikeceğiz. Emin ol dedim yani. Gelmene değer dedim yani. Değdi bak, bir tek sen tek başına iktidar olursun dedim haberlerde. Ondan ya yapma Ertan dedi ya. Ya beni çok mutlu <laughs> ediyorsun dedi. Ondan sonra asıl mutlu edi yarın mutlu olacaksın dedim. Ve böylece yani iddiamı hiçbir zaman kaybetmedim. Yani inancımı kaybetmedim. Şimdi burada Emre Sakçı'nın ne yapması gerektiğini anlatıyorum kısacası. Bir kere yarışlara kalan sürede, şimdi baktım takvimine, Aralık ayının başında bir Abu Dhabi'de dünya kısa kulvarlı şampiyonası var. İşte meydan orası, işte meydan, işte yani her şey burada. Orada kırması gerekiyor. Zaten şu anda birkaç yarış yaptı. Şu anda artık yavaş yavaş saklanması lazım. Yani 2 hafta bataryaları şarj edip güzel güzel bütün rotuşlarını şey edip formunu yeniden yükseltip, çünkü bu form böyle devam edemez. O bir ufak bir düşüşe gider filan. Bu olmaması için şarj etmesi lazım. Ve Abu Dhabi'de Türkiye yüzme tarihinde, bakın çok merkezi bir olimpiyat sporundan bahsediyorum. Yani 3 tane merkezi olimpiyat sporu var. Kraliçesi tabii yani bunun atletizm. Ama yüzme ve jimnastik bu üçlü olimpiyatı oluşturur. Şimdi jimnastikte öyle bir derece olamayacağına göre, yani biliyorsunuz jimnastikte dünya rekoru yok. Jimnastikte işte olimpiyat şampiyon, dünya şampiyonu olmak var filan. Orada da çok başarılıyız. Şimdi ne yapması lazım? Bir kere orada hazırlanıp konsantre olup vurmak. Konsantre olurken ama şeyinden, günlüğünden, eskiden ne yapmışsa, her zaman ne yapmışsa hiçbir şeyini değiştirmemesi lazım. Hiçbir şeyini. Kahvaltıda ne yiyorsa, öğlen yemeğinde ne yiyorsa, nereye gidiyorsa, ne kahve içip içmediğini, hiçbir şey son anda değiştirilmez. Çünkü vücut buna ne reaksiyon vereceği belli değil.
Bu bir. İki, kulaklarını tıkaması lazım. Çünkü şu anda artık Emre kırar, Emre dünya rekoru şu bu. Artık sorumluluk, beklenti büyüdü. Beklenti büyüyünce şey de büyüyor arkadaşlar. Beklenti büyüyünce tabii gerginlik de artıyor. Gergin sporcudan daha tehlikeli bir şey yok. Tahmin ediyorum 50 metrede, yüzme uzmanı değilim ama 50 metrede gergin yüzerse tahmin ediyorum 2-3-10 belki de daha fazla daha zayıf yüzebilir gereğinden. Dolayısıyla çünkü 25 saniye civarında devam ediyor yani yarış. Yani 2-3-10 normaldir. Belki de daha fazla gergin yüzerse. Yani aklına hep böyle serbest, çabuk ama serbest hareketler getirmesi lazım. Patlayıcı. Bunun dışında ne demiştik? Kulaklarını tıkaması lazım. Hiç kimseyi, sadece hocalarını dinlemesi lazım. Evet. Ondan sonra hocalarına gelince kendi, yani yarışa giderken ve bu son günlerde kendinden emin yürüyüşünden tut bakışına kadar git. Hoca kendinden emin olmazsa sporcu da emin olmaz. Ama böyle sahte eminlik değil. Yani gerçek emin olacak yani. Gerçek emin olacak. Bakışı böyle savaş meydanına gider gibi. Savaşta nasıl? Tamam, ufak korku da var ama heyecan ve inanç bunun üstünden gelmesi lazım. Zaten ufak tefek korku, ufak tefek endişe olmasa, ufak tefek stres olmasa bu iş olmaz. Ama bu stresi büyütmemesi lazım hoca olarak. Yani Emre'nin hiçbir şeyini değiştirmemesi lazım. Daha fazla bir şey yapmasına gerek yok. Adam zaten dünya rekoru kapısına 4 salise yaklaşmış. Demek ki her şeyi doğru yapıyor ki yol doğrudur. Yol doğrudur. Orada hiçbir rotuş gerekmiyor. Son olarak da arkadaşlar şöyle bir şey size söylemek istiyorum. Büyük sporcular yani havuza, atletizm pistine duygularını yansıtabilen kişilerdir. Hadi Emre, çık ve duygularını yansıt. Herkese göster kim olduğunu. Hadi yavrum, başarılar.